Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine Grand Truck Simulator 2'deyiz arkadaşlar. Bugün ben Grand Truck Simulator'da bir tane tır aldım arkadaşlar. Mack karşınızda. 15.000'e falan aldım. Baya bir uzun yol yapmış. 1 milyon bilmem kaç kilometrelerdeydi. Ben Mack'i aldım. 15 binlerden falan küsuratlıydı. Aldım. Baktım hani gidiyor mu gitmiyor mu diye satacaktım ama sonra vazgeçtim. Arabayı beğendim ben. Çok hoşuma gitti. Gitmiyor ama fazla iyi gitmiyor. Ama şu hareketlerinden sonra ben arabayı bayağı bir beğendim arkadaşlar. O yüzden satmaktan vazgeçtim. Aksine yapmaya karar verdim. Mack artık benim yanımda olacak. Yani bu oyundaki arkadaşım Mack olacak arkadaşlar. Onu yapacağım. Onun için yollara gideceğim. Parayı biriktirip yeni motorlar falan alacağım. Birazdan sorunlarını falan sizlere göstereceğim. Ne bağırıyor be. Duyuyorsunuz değil mi? İşte şu vites boşa falan atıyor. Görüyorsunuz. Şanzıman falan bitik. Diferansiyel desen ayrı bir havalarda. Motor yine biraz iyi durumda fakat zaten şanzıman kötü olduğunda motor istediği kadar iyi olsun gitmiyor zaten. Mack'i biraz inceleyelim şimdi arkadaşlar. 10 numara bir araç. Yatağı yok, yataksız. Çok beğendim ya. Aramda bir tuhaf bir bağ kurdum ben bu Mack'le. Aramızda bir bağ oluştu bu arabayla ya. Göstergeleri çok iyi ya. Tek kötü yanı şu düz şeye bakarken soldaki ayna görünmüyor. Orası biraz kötü. O da yapacak bir şey yok. Bir inim Mack'in sorunlarına bakacağız birazdan. Neler var neler yok, ne sorunları var. Eksikleri neler. Çok güzel araba ama ya. Çok hoşuma gitti benim. Mack'i baştan yapacağım arkadaşlar. Baya bir kilometre yapmış. Baya bir yorgun. Onu gençlik yıllarına döndüreceğim. Buradaki merdivene çıkabiliyor muyum? Cevabımı aldım, tamam gidiyorum. <laughs> Çıkamıyormuşuz. Onu gençlik yıllarına döndüreceğim arkadaşlar. Bu biraz eski kasa. Ben severim böyle şeyleri. Arkadaki çift teker var. Dingillerin hepsi güç aktarıyor. Yani 6x4. Görüyorsunuz arka dingillerde şey var. Diferansiyel var. Yani güç aktarılıyor.
Mack baştan sona güzellik abidesi ya. Motorunu görüyorsunuz arkadaşlar. En düşük kalitedeki motor. İşte radyatörde sorun var. Gücü bitmek üzere. Pompada sorun var. Segmanlar bozuktu bunlar. Yağ kaçırıyordu. Yağ yakıyordu daha doğrusu. Bunları fullledim. Pistonlar, bir el kolu falan bayağı bitmiş. Kompresör falan bitmiş. İşte bu filtreyi falan bir yeniledim. Kompresör var. Bir el kolu var. Bayağı pahalı bir el kolu özellikle. Onları yenilemem gerekiyor. Şu ışıkları falan söndüreyim. Boşa yanmasın. Mack. Görüyorsunuz çalışmasını. Dediğim gibi yani sorun var. Motor fazla, o kadar motorda yok aslında. Şanzıman falan bitik. Motor yine çalışır, motor yine gider. Ama şanzıman özellikle arkadaşlar. Şanzıman özellikle bitmiş yani güç aktarmıyor, gitmiyor. Vitesi sürekli boşa atıyor. Demin baktım disk balata falan deseniz bitmiş yani. Hep yeni lazım. Yani hepsi para demek. Bayağı da pahalı. Ben bunu yapacağım, kafaya taktım ya. Bunun için sürekli sefere çıkarım ben. Görüyorsunuz fanda falan bir sorun yok. Şimdi sizlerle yeni motorlara bakalım. Aynı motoru işte 20 milyardan başlıyor. 20 binden daha doğrusu 20 bin dolar. 31 bine kadar var. Ama ben Mack alırım büyük ihtimalle. Yine Mack'in motorlarından alırım. Yani Mack'in kendi markasının motorundan alırım. Bu ne lan, her dakika yükseliyor? Bu niye yükseliyor? Bunlar ne böyle bedavaymış kardeşim. Evet. Aküsüne bakalım. Aküyü zaten demin almıştım. O 1 TL falan, 1 TL falan denk geliyordu. Şimdi gelelim asıl meseleye, şanzımana. Dişliler falan zaten bitmiş.
Ben bunu direkt yeni olarak alacağım. Hiç ona para vereceğime direkt yeni alırım. Daha karlı olurum. Yeni alacağım arkadaşlar. Buralardan bilmiyorum işte Mercedes'im var. Scania'nın var falan filan. Ama ben Mack, bunda da Mack'inkini almak istiyorum arkadaşlar. Tabi bilmiyorum. Belki de Mercedes alabilirim. Ama gönlümden geçen Mack'inki yani. Bu neymiş? Ha. Tamam, bunu yapalım. Bunda sorun yok. Lan demin verdim ya. Ha, iki tane var, ondan mı istiyor? Neyse, bir tane yeter ya. Diferansiyel. Ölmüş ya. Mack'inkiler pahalı biraz. Yani iyi bir para gidecek ama değecek. Şuna bak ya. Dişler falan bitmiş. Baskı balata bitmiş. Mack'inkini alacağım ya büyük ihtimalle ama bakalım. Bir parayı toplamam lazım. Tekerleklere bakalım. Aa, tekerlekler ücretsiz mi? Vay be, tekerlekler ücretsizmiş. Jantlar değil tabi, jantlar paralı. Tekerlekler ücretsiz demek. Hangisini takalım? Tamam, bunu alalım o zaman. Bütün tekerleklere ben alayım onu.
Tamamdır, güzel oldu. En azından tekerlek sorunu, lastik sorunu kalmadı. Jantları yenileriz. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümün de sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Mack'le ilgili düşünceleri yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.